Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Little Inferno'nun dördüncü bölümünde devam ediyoruz. En son burada kaldık diye hatırlıyorum ben. Burada kalmışız ve buna geçmemize beş combo kalmış. Komboları da yaparız. Bunlara paramız yetmiyor. Ben bunları daha önceden almışım galiba. Bunları koyalım, yakalım bir. Bu da ateşi çekiyor. Mesajımız gelmiş. Ha ha. Tamam. Ne oluyor? Kırıyorlar bacayı. Hızlı geçeceğim buraları. Yanlışlıkla yakıyorum. Bundan da hap çıkıyor. Şöyle yakalım biz. Şimdi yanır, yanar. Şöyle bir şey var. Bunu buradan tutunca kendisi dönüyor. Bunları alalım. Şunlardan bir combo yapılıyordu ama ben de tam hatırlayamadım. Böyle oyuncakları birleştiriyordum falan, bir şeyler yapıyordum. Combo oluyordu. Deneyelim bakalım onu. Şunu beklemeyeceğim. Şöyle açalım. Tamam. Uçalım. Şöyle onları da kıralım. Tamam. Dinozorla bir şey vardı ama onu hatırlamıyorum çok ya. Dinozorla bir şey birleştirince combo oluyordu. Bu oyuncakların hepsini koyalım bakalım. Yakalım. Bunlardan bir şey olması gerekiyor. Yok, hiçbir şey olmadı. Bir şey oluyordu ama şu mu ejderhaydı neydi? Dinozorun ejderha. Evet. Şöyle şunların külleri kaldı.
Arkadaşlar yüklemek istiyorsanız Steam'de paralı. Bu oyunu yüklemek istiyorsanız Steam'de paralı ya da başka sitelerde bedava olabilir mi bilmiyorum. Ben parayla aldım bunu. Başka sitelerde var mıdır bedavaya bilmiyorum ama ben Steam'den aldım bunu. Şimdi kıramam. Neyse şimdi şöyle koyalım. Ejderha. Steam'den parayı yatırdım aldım. Şunu da şöyle koyduk mu? Bakalım. Heh, bunlarmış bak. Ben dedim bir şeylerle oluyordu. Bunlardan oluyormuş. Kaç tane kaldı? Şimdi dört tane kombomuz kaldı. Bakalım. Movie Night bölümündeyiz. Aa, ha, hatırladım şimdi. Bloklardan yapıyorduk. Şu blok. Şu da olabilir belki içinde. Bir şunlar. Ha, bunlardan yapıyorduk. Bunlardan bir şey oluyordu ama. Blok dedi ya orada. Oradan aklıma geldi. Şöyle şunları böyle yapalım. Bakın. Ben size videonun sonunda bir hmm, ateş şey yapayım. Çok yani değişik bir şey. E, ateşler fışkırıyor böyle fişekliyor. Evet. Bunlardanmış. Onları tamam. Videonun sonuna doğru yaklaşınca ben size bir, hatta şurada hazır dursun. Nerede küpler? Altın olunca böyle sınırsız alabiliyorsunuz. Hatta ben şimdiden şöyle yapayım. Doldu yerimiz. Şunlar bir sönsün. Ateş şeyi yapacağım. Evet. Fıskiye gibi ateş fış fışkırıyor yani. Şöyle. Şöyle koy. Şöyle şöyle şunları açalım. Bayağı bir fazla olacak. Şöyle. Şunları yapalım. Arkadaşlar televizyon sesi geliyor mudur bilmiyorum ama bana biraz geliyor. Geliyorsa da kusura bakmayın artık. Şunları şöyle yerleştirelim. Bayağı uzun sürüyor. Şöyle.
Video kaç dakika olmuş, tamam. Şimdi heh, yakalım şunu şöyle. Bakın nasıl duman çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle. Fışkırıyor dumanlar. Duman diyorum ateşler. Bu bayağı bir uzun süre sürüyor. Bunu da size gösterdikten sonra videoyu bitireyim artık. Bakın nasıl duman çıkıyor. Böyle bir şey artık. Bakın nasıl duman çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Little Inferno'nun da dördüncü bölümünü bitirmiş olduk. Hoşçakalın. Bay bay.